Adıyaman Belediyesi'nin yürüttüğü içme suyu şebekesi kazı çalışmaları esnasında özel bir alanı belirleyen milattan sonra 2. yüzyıl dönemine ait yazıt bulundu. Adıyaman Belediyesi'nin Yeni Mahalle Mermerciler sitesi içerisinde yürüttüğü içme suyu hattı kazı çalışmaları sırasında kepçe operatörü Gürsel Yorulmaz, kepçenin kova kısmına bir taşın takıldığını ve üzerinde yazıların olduğunu fark etti. Çalışmayı durduran ve taşı inceleyen kepçe operatörü Yorulmaz, Adıyaman Müzesi yetkililerini arayarak durumu bildirdi. Taşın bulunduğu yere gelen müze görevlileri iki satırlı gerekçe bulunan taş siterde incelemelerde bulundu.
Şey, bayağı zengin. En önemlisi bak firmamız hiç şey yapmadan, zarar vermeden hemen biz haber.
Yapılan incelemelerde taşın özel bir alanı belirleyen sınır taşı olduğu, milattan sonra 2. yüzyıl zamanında yazıldığı belirtildi.
Sadece tutanak mı yazar?
1800 yıl önce üzerine yazı yazılan Roma dönemine ait olduğu öğrenilen taş, detaylı incelenmek üzere müze görevlileri tarafından alınarak müze müdürlüğüne götürüldü.
Burada da devam ediyor.
Kepçe operatörü Gürsel Yorulmaz, taşı nasıl bulduğunu anlattı.
Adıyaman içme suyu hattında çalışıyor. Kazı yaptığımız esnada bir taş çıktı. Taş tersine dönünce kovada yazı gözüktü. Yanımızda çalışan eleman arkadaşa dedik bir yazıya bak, yazı mı doğal mı? Baktı dedi, o da dedik yazı. Makineden indik. Ergün şefimize haber verdik. Şantiye şefimizi, müdürlerimizi bilgilendirdik bu konuda. Müdürlerimiz de müze yetkililerine bilgi verdi.
Şimdi alıyorlar taşı.
Evet, taşı müze müdürlüğüne teslim ettik.
Yani siz kepçe operatörüsünüz değil mi?
Evet, ben kepçe operatörüyüm.
Yani kazı esnasında oldu.
Kazma esnasında çıktı bu taş.
Tespit yapalım.